Elazığ'ın Maden ilçesinde bulunan Eti Gümüş AŞ Maden Bakır Fabrikası'nda çalışan 283 işçi maaşlarını alamadıkları için greve gitti. İş koşullarının düzeltilmesi ve 65 gündür alamadıkları maaşları için greve gittiklerini vurgulayan işçiler, Eti Gümüş AŞ Ergani Bakır İşletmesi çalışanları olarak haklarını elde edene kadar greve devam edeceklerini vurguladı. İşçi temsilcisi Salih Yürekli, 4 yıldır iş yerinde çalıştığını belirterek, maaşlarımızı alamadığımız için 283 arkadaş greve gittik. Bize haklarımızın verileceği yönünde açıklamalarda bulundular. Ancak bize gönderdikleri ihbarnamede iş hakkımızın feshedildiği yazıyordu diye belirtti.
Paralar gününde yatmıyor. Artı bize bağlı 33 kişi 4 aydır hiç para almamış burada. Biz onun için toplu greve gitmişiz, iş bırakmış.
Grevdeki işçilerden Selahattin Açıkgöz'de 6 yıllık işçi olduğunu ve işe başladığından beri 8 defa iş bıraktıklarını söyledi. Yusuf Akboyun da yıllardır Eti Gümüş AŞ'de çalıştığını söyleyerek maaşlarımızı alamıyoruz. Bakkala, kasaba bakamaz hale geldik. Bu fabrika sahipleri bizi el aleme rezil etti diyerek tepkisini gösterdi.
Bizden istiyorlar. Fabrika yüzünden hem yalancı olduk hem dolandırıcı olduk. İnsanların yüzüne bakamaz hale geldik.
2000'den beri bu şirkette çalışıyorum. 4 aydır maaş alamadım. 4 tane ev kiram birikmiş. Taksitlerim var, ödeyemiyorum. Dükkana, bakkala, çakala borcum var, ödeyemiyorum.
Abdullah Açıkgöz'de 5 yıl fabrikada çalıştığını ifade ederek verdikleri 1040 lira maaş, onu da yokuşa sürüyorlar. Fabrikada çalışma koşullarımız çok ağır. Ben ayağımı makineye kaptırdım. Arkadaşım kolunu kaptırdı. İşverenler böyle zalimler işte. İtiraz etmiyoruz diye bize her şeyi reva görüyorlar. Elazığ EMEP İl Örgütü de grevdeki işçileri ziyaret etti.